Selamünaleyküm canlar. Bugün bir Ekim iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Evet, bugün yine bir e, güzel bir uğraşının, üzümlü bir uğraşının, faydalı bir uğraşının içerisindeyiz. E, Hediye Hanım ustalığını, hamaratlığını bir şekilde bu işte her işte olduğu gibi bu işte de gösteriyor. Evet canlar, e, evet doğal beslenmek, güzel beslenmek, sağlıklı beslenmek e, çok kolay değil gerçekten. Bunun e, daldan toplanması, oradaki tikenleriyle yaralanmayı da göze alarak e, o ayrı bir handikap. Sonrasında da yani bilemiyorum nasıl e, anlatılır ama gerçekten şu anda bekmez kaynatmaktan da diğer pek çok e, işten de daha zor olduğunu e, teferruatına girmeden söyleyebiliriz.
<laughs> Bu da bir ayrı.
Pek çok işlemden geçiyor ama en zoru da herhalde şu anda e, Hediye Hanım'ın tel karburdan geçirme işlemi ki bu bayağı bir ekol istiyor. Evet, e, ustamız burada. E, çırak da şu anda çekimde. Biz ayak işleriyle bize söylenen işlerle uğraşıyoruz. Hediye Hanım da işin ustalık yönünde. Bunu inşallah şöyle yenir. Ha
Kim ona?
Yani bu e, iş e, bize bayağı bir günlerce stres yaratıyor. E, işte baharın gelip e, işte sebzeleriydi, bahçenin düzeniydi vesairedi. Sonra sonbaharda da e, bu işlemlerin hallolması, işte salçasıydı, turşuluklarıydı, diğer yapılması gereken şeylerin içinde de en zoru e, <laughs> bu olsa gerek. Bunu da inşallah bugün atlatırsak biraz daha içimizin rahat olacağı kesin. Buradan bütün canlara hürmetler ediyorum. E, yani hiçbir şeyin doğal beslenmenin kolay olmadığını, kolay olmayacağının e, görüntüsünü de sizlere sunuyorum. Allah'a emanet olun canlar.